Ya YouTube'u gezerken karşıma bu çıktı. Resmen short çekmeyi çok özledim. Ben küçükken bunu çok yapardım. Hemen deniyoruz. Resmen açılan dolaplar yapmış. Çok tatlı. Kanal hesabı da burada, bakmak isterseniz. Hiç kimsenin hakkını yemiyoruz. Vallahi dönün çakarım bir tane. Ha. Şimdi başlıyoruz. Önce düşük fiyatlı kağıt almanız lazım. Çok önemli. İnce olması lazım. Fiyatı düşük olması lazım. Neden? Çünkü bununla daha çok güzel oluyor. Hepsini katlıyoruz. Toplam 3 kağıt var. Şimdi evimizin şeklini çizmemiz lazım. Bu arada takip etmeyin. Vallahi gebertim çakarım bir tane. Döve konuşamadım ha. Güzelce kestik. Şimdi ölçülerini sonra veririm bak. Sakin ol. Sakin ol. Minnoş tontiş gibi o kız gibi yapmak istedim. Çünkü çok güzeldi onun modeli. Şimdi bunları birleştirmemiz lazım. Çünkü neden? Tüm ev olmuş oluyor. Ölçüleri veriyorum. 10,5. Burada 4 ve burada tam 15 oluyor.
Ama Crazy Limon Boy geldi. O da be like that.
Ne oğlum Demet, sakin ol. Hepsini güzelce bant yardımıyla yapıştırıyoruz. Hepsini yapın, tek tek yapın ve hepsini birden yapıştırın.
Bitterleri görmüşler, bitterleri sevmişler, öpmüşler, koklamışlar.
Ve sonuç böyle oldu. Devamı geliyor.
La bu Dubai chocolate, yeah.